Allah Celle Celaluhu kendisiyle münasebet olmayan insanların sözlerine tesir vermeyecektir. Sadece belli bir noktada Hakka onlardan daha yakın kimse bulunmadığı için, hak adına başka alternatif olmadığı zaman, bir kısım yarım hakperestler Allah'a muhakkaten muvaffakiyet verebilir. Fakat daha kuvvetli alternatifler zuhur ettiği zaman onları tüketir, katiyen bileceksiniz. Kanun-i ilahi öyle cereyan etmiştir. Şayet sakatlıkları bulunan bir batıl mezhebe Haremeyn-i Şerifeyn'i korutturuyorsan, onlardan daha fazla Kur'an'ın ruhuna sadık bir cemaat bulunmadığından ötürüdür. Beş vakit namazını kılan, orucunu tutan, ehl-i sünnet ve cemaat prensiplerine sımsıkı sarılan, yeryüzünde başka bir cemaat zuhur edeceği ana kadar da o hengame devam edip gidecektir. Aksi olamaz. Adem'den devrimize kadar bu şekilde cereyan etmiş ve bu şekilde cereyan edecektir. Binaenaleyh yarım hakperestin muvakkat muvaffakiyeti sizi aldatmasın. Alternatifsizlikten bir kısım sergerdan gençler öbür tarafa geçiverdiler. Onun makul mantıki olmasından, Marx'ın zavallının zannettiği gibi cebri determinizmanın muktezası olduğundan, beşerin hayatındaki etvarın nihai neticesi olduğundan değil, alternatifsizliktendir. Maalesef kuvvetli bir cemaat bulunamayışındandır. Mümin meseleleri anlatırken hasbi olacak. Zira ilahi pazarlar kuruluyor. Bu pazarlarda her söz mihenge vurulacak. İçinde ne kadar Allah'la alakası var, Allah'la alakası olan sözler var, o sözler değerlendirilecek. O sözlere göre hükümler verilecektir. Dünkü gibi değil artık. Aradan 2-3 asır geçtim. Hasbilerin ve samimilerin dünyasının kurulacağı devreye gidiyoruz. Söylediği sözleri yaşayanların, samimi insanlar katı anlatacak ve inşallah hüsnü kabule mazhar olacaklar, ümit ediyoruz. Samimiyetin ölçüsü nedir? Sözün davranışlara uyması. Eskilerin ifadesiyle kaville fiil arasında mütabakatın bulunması. Dışın içi yalanlamaması. İçin dış karşısında yalancı olmaması. Ah vah ettiğimiz zaman, yemekten içmekten iştahımız kaçıyorsa ah vah ettiğimiz zaman yalan olmayacaktır. Ama burada göstermelik ah vah eder inleriz. Evimize döndüğümüz zaman da bu yanan yangın karşısında hiç de huzursuz olmazsak, iç dış mütabakatı yok demektir bizde. Farklı düşünüyoruz. Dual bir düşünceye saplanmışız demektir. Samimiyetin ölçüsü budur. İç ve dış bütünlüğüne varma. Kavül ve fiil mütabakatına varma.